Gelen resmi ayırt edemiyor. Peki.
Kılavuz var mı?
He? Aklın kılavuzu var tabii. Ben e, psikolojileri bozuk olanların daha önceki hayatlarında uykuyu ihmal ettiklerini, sabaha kadar, kadar internet veya televizyonların başında olduklarını müşahede ettim. Psikolojisi bozuk olanlara bakın. İnternet ve televizyon müptelalarında yüzde doksan dokuz bunlardır. Değilse, bu tipten değilse çok ruhun kaldıramayacağı bir sıkıntı geçirmiştir. İnternet ve televizyonlara sabaha kadar olanların sıhhatli bir psikolojileri yoktur, olsa bulunamazdı. Bulunduğu için bozuktur. Bozuk olduğu için bulunabiliyor. Niye? Çünkü sıkılıyor. İnternette unuttuğu için oradadır. Unutmaya çalıştığı için. Olmak istediğinden değil. İyi uyku da bir kültür ve eğitim işidir. Yani uyku meselesi de eğitim işidir. Kültür işidir. Bir kültürdür. Böyle doğandan çıkan bir şey değil. Hata, e, hata iyi uyuyan, yani sünnet usulü uyuyanın sigara alışkanlıkları da olmaz. Yani uykusu iyi olanların, uykusuna dikkat eden, uyku kültürünü elde edenlerin sigara alışkanlıkları da pek olmaz. Şimdi uyku çeşitlerini okuyorum buradan. Uyku basit bir şey değilmiş, biliyor musunuz? Bak. Mesela simge için söylüyorum. Sabaha kadar havlayan köpek sabah uyur. Ve hayatı zelil. Bereketi yoktur. Bu kadar köpek vardır. Bir köpek, köpek en az kaç doğum yapar?
Beş altı.
beş altı. üç diyelim. üç diyelim, üç. Bir koyun senede kaç doğum yapar? bir. İstisna ikidir. İkiz istisnadır. Koyun bir tane doğum yapar. Herkes kuzunun peşine kuzu yiyor. Koyun peşinde koyunun sürüsüne bak, köpeğin nesli yok. Bereket yok çünkü. Bak, her sene bir köpek üç defa en az beş altı tane de yapıyor da en az üç tane doğum yapıyor. Koyun senede bir tane yapıyor, istisna iki tanedir. Herkes koyun yer, köpek yemiyor. Kesiyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bu kadar bereketi var. Köpek üç tane doğurduğu halde kimse de yemiyor. Nesli yok. Bereket. Çünkü gece yatmıyor, gündüz.